Arkadaşlar merhaba. dört tane mutlak değer sorumuz var. Bunları çözmeye başlayalım ilkiyle. Çözüm diyelim. Şimdi burada verilen küp farkı ifadesi var. Bunu şöyle açacağız. X eksi y parantezinde x kare. Şuradaki işaret eksi ise ters işaretlisini yazacağız. X kare artı xy artı y kare olacak. Bölü x eksi y. Diğer ifadeye bakalım. Diğer ifadede de şunu vermiş bize. X kare artı xy artı y kare bölü x kare eksi y kare. X kare eksi y kare de iki kare farkı olduğu için x eksi y çarpı x artı y şeklinde ayıracağız. E, şimdi verilenlere bakalım. Burada x eksi y'ler birbirini götürür. Bunu aynen yazacağız. X kare artı xy artı y kare. Bu ifadeye bakacağız. Bu ifadede bölüm işareti var. Birinci aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpmam gerekiyor o zaman. Şurayı çarpım yapacağız. X eksi y çarpı x artı y bölü x kare artı xy artı y kare gelecek. Şu ifadeyle şu ifadeye bakıyorum. X aynı olduğu için birbirini götürecek. Elimde kalan ifade ise şöyle oldu. X, x eksi y çarpı x artı y. Bunu tekrar iki kare farkı şeklinde dönüştürürsek x kare eksi y kare şeklinde çıkacaktır. En sade hali budur arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi bu soruya baktığımızda da şöyle yapacağız. X kare artı dört bölü x kare kareyi sormuş bize. Burada e, sekiz x'i karşıya atacağız. Her tarafı x'e bölmemiz gerekecek sonrasında. Çözüm diyelim. sekiz x'i karşıya attım. X kare artı iki kaldı. Karşıya geçince de sekiz x olarak geçti. Şimdi her tarafı x'e bölelim. Bölü x. Şurada kalan ifade x oldu. Şurada iki bölü x geldi. Şurada x'ler birbirini götürünce sekiz kaldı. Şimdi her tarafın karesini alalım. Şöyle alacağız. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı çarpı x bölü iki bölü x artı ikincinin karesi dört bölü x kare olacak. Eşittir altmış dört. Şimdi şurada x'ler birbirini götürecek. X kare artı dört artı dört bölü x kare geldi. Eşittir altmış dört. dördü karşıya atarsak x kare artı dört bölü x kare eşittir altmış olur. Bizden ifade, istenen ifade zaten buydu. Cevabımız altmış olacak arkadaşlar. Diğer soruya geçelim.
Şimdi bize on beş üzeri x, beş üzeri x, üç üzeri x artı bir bölü dokuz üzeri x eksi bir ifadesinin en sade hali sormuş. Öncelikle on beş üzeri x'i şöyle yazabiliyorum. on beş üzeri x eşittir beş üzeri x çarpı üç üzeri x şeklinde yazabiliyorum. Üstler aynı olduğu için tabanları da çarpıp tek bir taban tabanda birleştirebiliyorum. Bu özelliği kullanacağım. Açılmış halini yazayım o zaman. beş üzeri x çarpı üç üzeri x artı beş üzeri x artı üç üzeri x artı bir olacak. Aşağıya da şöyle dokuz üzeri x şöyle değil mi arkadaşlar? üç üzeri x'in karesi şeklinde yazılabilir. E, o zaman elimizde şöyle bir ifade oldu. üç üzeri x'in karesi eksi bir. Şunu tekrar aşağıya tekrar düzenlersek şöyle olacak arkadaşlar. beş üzeri x'i üstü aynen yazalım. beş üzeri x artı üç üzeri x artı bir bölü iki kare farklı şeklinde yazarsak üç üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x artı bir şeklinde yazılacak. Şimdi üstte verilen ifadeye bakarsak şu iki ifadeye bakalım öncelikle. Şu ifade ile şu ifade ortak olanlar var. beş üzeri x ortak parantezine alırsak şöyle bir ifade gelecek. beş üzeri x parantezinde üç üzeri x artı bir gelecek. Burada da zaten üç üzeri x artı bir vardı. Bölü üç üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x artı bir olacak. Şimdi burada tekrar ortak parantezi almamız gerekiyor. üç üzeri x artı birler ortak. Alırsak şöyle olacak. üç üzeri x ortak, üç üzeri x artı bir ortak parantezinde beş üzeri x artı bir gelecek. Aşağıyı tekrar yazacağım. üç üzeri x eksi bir çarpı üç üzeri x artı bir olacak. Burada üç üzeri x artı birler ortak olduğu için birbirini götürecek. Elimizde şöyle bir ifade kalacak. beş üzeri x artı bir bölü üç üzeri x eksi bir en sade hali olacak arkadaşlar. Sonraki soruya geçelim. Şimdi birbirinden farklı a ve b sayıları için a kare bölü b eksi b kare bölü a eşittir b eksi a olduğuna göre a bölü b artı b bölü a toplamı kaçtır diye sormuş. Öncelikle burada payda eşitleyelim arkadaşlar. Her tarafının paydasını eşitlersek bunu a ile genişletmemiz gerekiyor. Bunu b ile genişletmemiz gerekiyor. A çarpı a kare a küp olacak bölü A B. B çarpı b kare eşittir b küp olacak bölü tekrar A B eşittir b eksi a. E, bunların paydası ortak olduğu için tek bir payda da yazabilirim. A küp eksi b küp bölü A B eşittir b eksi a. Şu ifade küp farkı olduğu için küp farkına göre açmamız gerekiyor arkadaşlar. A eksi b parantezinde a kare artı A B artı b kare olacak. Bölü A B eşittir b eksi a.
Şimdi arkadaşlar burada A eksi var. Burada A eksi B var. Burada B eksi A var. Birbirinin zıt işaretlisi. O zaman bunlar birbirini götür, bunlar birbirini götürecek. Burada eksi bir kalacak zıt işaretli olduğu için. Elimizde kalan ifade de şöyle oldu. Şöyle şuraya geçeyim. A kare artı A B bölü B kare artı A kare, A kare artı A B artı B artı B kare bölü A B eşittir eksi bir oldu arkadaşlar. Burada içler dışlar yaparsak bunun paydasında gizli bir var. İçler dışlar yaptığımızda A kare artı A B artı B kare eşittir eksi A B olur. Bu A B'yi de karşıya gönderirsek A kare artı B kare eşittir eksi iki A B olur. Elimizde şöyle bir ifade geldi. Bizden istenen ifadeyi düzenlersek şöyle düzenleyeceğiz. A bölü B artı B bölü A ifadesinin düzenlenmiş halini yazacağız. O zaman şunu A ile genişletelim. Bunu B ile genişletelim. Ne olacak? A çarpı A, A kare bölü A B artı B çarpı B bölü A B olacak. Paydalar eşit olduğu için tekrar tek payda yazabiliyorum. A kare artı B kare bölü A B olacak. Şimdi elimizde bizde istenen, bizden istenen ifade şu oldu. Burada her tarafı A B'ye bölelim arkadaşlar. Her tarafı A B'ye bölersek A B olur. A B. Şurada A B'ler birbirini götürür. A kare artı B kare bölü A B eşittir eksi iki olur. Bizden istenen ifade ile zaten buydu. O yüzden cevabımız eksi iki olacak arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.